Çok mutluyum. Dediğiniz gibi geçen sene genel klasman ikincisi olmuştum. Kıl payı kaçırmıştım. Bu sene üzerimde bu sarı mayoyu görüyor olmak, bunu kazanabilmek gerçekten çok mutlu. Parkur çok güzel, çok güzel yerlerden geçtik. Özellikle Polonez tarafları, Beykoz zaten muhteşem yani spor adına, bol yeşilin oldu. Sadece yarışın başı diyebiliriz yani bir 50-60 kilometre biraz fazla düzlük vardı ve çok tempolu geçti. Sporcu katılımı da bu organizasyon çok fazlaydı. Birkaç kaza aldı ama onlar karışmadan kazası sorunsuz bir şekilde bitirdim. Bildiğim kadarıyla birçok kanalda dünya çapında canlı yayınlandı. Yani hem Türkiye'nin tanıtımı adına hem bu organizasyonun bir edisyonunun, yani Tour de France L'Etape edisyonunun Türkiye'de yapılması, üstte 2 sene yapılması gerçekten çok değerliydi. Birçok yabancı var. Yani kayıt listesinden de baktım. Şimdi tabii öyle bir handikapla başladık. Yani startta kimseyi tanımıyorsunuz. Diğer Gran Fondolar en azından tanıdığınız bazı arkadaşlar oluyor. Hani birileri kaçtığı zaman onu kovalayıp kovalamayacağını biliyorsunuz. Şimdi bu bir handikapla girdik. Çok fazla yabancı vardı. Bilemiyorduk. Yani önlerde yer almaya çalıştım olabildiğince. Çok fazla atak oldu. Onları kovalamaya çalıştım. Sonrasında artık kendi planımı devreye soktum ve finişe tek başıma birinci olarak geldim. Fransa'da yapılan L'Etape'ın Dünya Şampiyonası'na katılmaya kazandım ancak o çok tırmanışlı bir parkur. Bakın bana bu sene yapılan edisyonu bana çok hitap etmiyordu. Önümüzdeki sene yapılan parkura bakacağım. Benim profilime hitap eden bir profil varsa yarış profili katılmayı düşünüyorum. Önümüzdeki haftada Avustralya'da Dünya Şampiyonası var. Gran Fondo Dünya Şampiyonası. Oraya gideceğim. İşte salı günü de yola çıkıyorum 2 gün sonrasında. Bakalım oradan güzel bir haberle döneceğimi umuyorum.